Kıymetli hemşerilerimiz, hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. İnköy'de toplu konut idaremizin yapmış olduğu sanayi dükkanlarındayız. Dün cereyan eden bir hadiseyle aylardır beklemiş olduğumuz bu sanayi dükkanlarının fiyatları belirlenmiş oldu. Fiyatlar çok çok astronomik şekilde yüksek. Piyasanın kat ve kat fazlası şeklinde çıktı ve buradan dükkan almış 379 tane hemşerimiz ciddi anlamda bir şokla karşılaştı ve kuvvetle muhtemelen dün akşam uyumamışlardır diye tahmin ediyoruz. Buradan baktığımızda bu uygulamada yapılan birçok yanlışlar gözüküyor. Geçtiğimiz senelerde ilk bu ihale süreçleri başlamış olduğunda, bu proje gündeme gelmiş olduğunda bakıldığında 90 metrekarelik bir dükkanın 250 bin TL bir bedel öngörülmüştü. Bunun karşılığında da bu bedelin ilk %10'unu vatandaşlarımızdan talep etmişlerdi. Ve konuşulan şuydu ki o dönemin belediye başkanı Alim Işık'ın buradaki kayıtları da net bir şekilde var. İhale bedeli belli olduğu an %10'luk bu peşinatın üzerine bir %15 daha ihale bedeli üzerinden alınacak ve bu %25'e tamamlanacak. Kalan kısmı ise 60 aylık eşit, eşit parçalar halinde alınacak denilmişti. İhale geçen sene yapılmış olmasına rağmen, ihale bedeli geçen sene belirlenmiş olmasına rağmen birinci önemli husus bu %15'lik kısmın alınarak %25'e tamamlanmamış olmasıdır. Birinci hata budur. İkinci bir mevzu, bugün inşaat maliyetlerine realde baktığınızda bir normal bir daire içerisinde zemini laminat parkesi olan, mutfağı olan, banyosu olan bir normal bir dairenin bile bugün rayiç değerleri 15 bin, 20 bin TL mertebelerinde en lüksü bile yapılırken burada 37.500 TL gibi bir metrekare maliyetiyle vatandaşlarımız karşı karşıya gelmiştir. Burada bir hesaplamada ciddi anlamda bir yanlış vardır. İkinci önemli husus, burada arsa bedeli sıfırdır. Kütahya Belediyesi bu arsayı ücretsiz olarak vermiştir. Dolayısıyla maliyetlerin içerisinde bunun da düşülmesi gerekir. Tüm bunların üzerine bu maliyetlerin çok daha fazla olduğunu görmüş oluyoruz. Farklı farklı uygulamalar var. Biliyorsunuz şu anda Kütahya'mızda yapılmakta olan başka bir sanayi sitesi daha var. 400 metrekarelik dükkanların 2-2,5 milyon gibi rakamlarla kooperatif üyelerine teslim edilme gibi bir çalışma var. Bunun yanında özel sektörün küçük sanayimizin içerisinde yapmış olduğu 120 metrekarelik dükkanlar 4 milyon TL'ye şu anda satışa sunuldu. Bunun içerisinde arsa maliyetleri var, müteahhitlik karları var ve dediğim gibi özel sektörün yapmış olduğu Fiyatlar bunlar. Ama bizim devlet eliyle, TOKİ desteğiyle yapmış olduğumuz bu dükkanlar kat ve kat fazla maliyetlere çıkıyor. Ben buradan yetkililere seslenmek istiyorum. Burada ciddi anlamda buraya ümit bağlamış insanlarımız var. Biz bunu belediye seçimleri öncesinde de Şubat ayında buraya gelip gene aynı noktada bunu dile getirmiştik. Fiyatları bir an önce belirleyin. Vatandaşlarımızın ödemiş olduğu rakamlar eriyor ve ne olduğunu bilmiyorlar. Bunları belirleyin diye Şubat ayında söylemiştik. Temmuz ayına geldik. Evet, fiyatlar şimdi belirlendi ama kat ve kat fazla rakamlar var. Ayrıca 90 metrekarelik dükkanlar üzerinden örnek vermeye devam ediyorum. 250 bin TL bedel belirlenmişti diye bahsetmiştim. %10'luk rakam. Evet, enflasyon oldu. Çok ciddi anlamda ülke enflasyonist bir ortamdan geçiyor. Baktığınızda o dönem için konuşulan metrekare maliyetleri bugün 13'e 14'e katlanmış durumda. Ama arkadaşlarımızın %10 mertebesinde ödemiş olduğu 25 bin TL'ler bugün sadece 3 katla çarpılıp 75 bin TL'ye tekabül ettiriliyor. Yani bu enflasyonist ortam arkadaşlarımızın ödemiş olduğu %10'luk rakamı 3 ile çarparken diğer toplam fiyatı niye 13 ile çarpıyor? Ha ki bir de lütfedilip 67 bin TL'den 37.500 TL'ye indirilmiş gibi lütuf edilmiş gibi gösteriliyor. Bununla bakarsanız 26 kat artmış oluyor maliyetler. Ben buradan yetkililere tekrar sesleniyorum. Lütfen bu rakamları tekrar gözden geçirin. Burada yüksek ihtimalle bir şey dikkatten kaçıyor. Başka bir konu, esnaf arkadaşlarımızın bize dile getirmiş olduğu konuyu burada sizlerle paylaşmak istiyorum. AK Parti İl Başkanımız dün bir toplantı yapmış. Çok güzel. Oradaki bazı söylemler bizi incitti, bize gelen söylemler. Deniyor ki biz buraya işimizi gücümüzü bıraktık, geldik, konuyu takip ediyoruz. Senin işin gücün bu zaten, bunu takip etmek zorundasın. Başka bir konu, burası satılmazsa, siz almazsanız TOKİ bunu başkalarına satar. Bu kadar kişinin umudu ne olacak? Yıllardır bekliyor bu insanlar. Bu kadar kolay mı yani? Alın ödemelerinizi, biz bunu başkasına satarız demek bu kadar kolay mı? Kendisini birazcık daha Kütahya milliyetçisi olarak düşünmeye buradan davet ediyorum. Bir an önce inşallah yetkililer bu sesimizi duyar da burada mağdur durumda olan esnaf kardeşlerimizin sesine ses oluruz, umutlarını artırmış oluruz diye buradan dile getirmek istiyorum. Hepinizi saygı sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.